Toprağa bir tohum dikersin. Ona sevgini gösterir, sularsın. İncinmesin diye korursun. Onun her gün büyüdüğünü, yeşerdiğini izlersin. Ve bir gün doktor olur, öğretmen olur, hakim olur, iş adamı, iş kadını olur. Türkiye olur. Bize dünyaları veren öğretmenlerimizin günü kutlu olsun.
Başta Başöğretmen Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm vefakar öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz.